Düşünün, herkes Tesla, BYD ve Toyota'dan bahsederken, Çinli şirket XPeng piyasayı sarsan bir duyuru yaptı. Yeni arabası XPeng P7'nin fiyatı ve 10 dakikalık şarj teknolojisi gerçek bir sürprizdi. Genellikle elektrikli araçlardaki en büyük sorun şarj süresidir. Ancak XPeng bu sorunu çözmüş gibi görünüyor. Böylesine inanılmaz bir fiyata bu kadar hızlı, 10 dakika, şarj olan bir araba hayal edin. Bu durum sadece müşterileri değil, tüm elektrikli araç sektörünü etkileyecek. Bu yüzden XPeng P7 sadece bir araba olarak değil, aynı zamanda gerçek bir oyuncu olarak kabul ediliyor. Bu videoda bu arabanın fiyatının neden herkesi şaşırttığını, şarj teknolojisinin neden bu kadar benzersiz olduğunu ve neden Tesla gibi devler için bir uyarı işareti olabileceğini açıklayacağız. Öyleyse sonuna kadar bizi izlemeye devam edin, çünkü keşfedeceğiniz bilgiler elektrikli araçlara dair algınızı değiştirebilir. Ve evet, devam etmeden önce, daha fazlasını öğrenen ilk kişilerden olmak için kanala abone olun. Yeni arabayı keşfetmeden önce XPeng'i tanıyalım. Çin merkezli bu şirketin adı Guangzhou Motors, ancak kısa adı XPeng. 2014 yılında kurulan şirket, o zamandan beri benzersiz bir elektrikli otomobil markası olarak kendini kanıtladı. Çoğu şirket yalnızca otomobil üretimine odaklanırken, XPeng en başından beri akıllı teknolojiyi, yapay zekayı ve otonom sürüşü ticari markaları haline getirdi. Bu nedenle kendisine Çin Tesla'sı da deniyor. Mevcut Çin elektrikli araç pazarına baktığımızda, BYD ve Tesla gibi büyük şirketleri ön planda görüyoruz. Ancak XPeng de hızla büyüyor. Son yıllarda varlığı o kadar büyüdü ki artık Çin ile sınırlı değil, Avrupa ve diğer ülkelerde de varlığını genişletiyor. Araçlarının en belirgin özellikleri lüks görünümleri, yüksek teknolojili özellikleri ve en önemlisi uygun fiyatlarıdır. XPeng, 2024 yılında yaklaşık 190 bin elektrikli araç sattı. Bir şirket için çok önemli bir rakam düşünün. XPeng bu başarıya 10 yıldan kısa bir sürede ulaştı. Ayrıca yalnızca Aralık 2024'te XPeng, bir önceki yıla kıyasla %80'in üzerinde bir büyümeyle 36.000'den fazla araç sattı. Daha da ilginci, şirket yalnızca Çin'de değil, aynı zamanda yurt dışında da yaklaşık 23 bin araç sattı ve bu, 2023'e kıyasla 6 kat arttı. Bu, Hong Kong'un artık küresel olarak kendini kanıtlamaya çalıştığını açıkça gösteriyor. XPeng, 2025'te daha da güçlü bir performans kaydetti. Yalnızca yılın ilk yarısında şirket, bir önceki yılın tamamından daha fazla, yaklaşık 197 bin araç sattı. Yalnızca Haziran 2025'te XPeng, bir önceki yılın iki katından fazla artarak 34.000'den fazla araç teslim etti.
Bu rakamlar, XPeng'in ne kadar hızlı popülerlik kazandığını açıkça gösteriyor. XPeng'in gücü yalnızca araçlarında değil, aynı zamanda teknolojisinde de yatıyor. Şirket kendi sürücü destek yazılımını geliştiriyor, yapay zeka tabanlı sistemler kullanıyor ve hatta şu anda kendi çipleri üzerinde çalışıyor. Bu, Zhonggong'un yalnızca bir otomobil üreticisi değil, aynı zamanda bir teknoloji markası olduğu anlamına geliyor. Bu nedenle, Tesla gibi akıllı ve ileri teknolojili araçları düşük bir fiyatla arayanlar için mükemmel bir seçenek. Zhonggong'un beklenmedik tercihi. Şimdi herkesi şaşırtan bu beklenmedik tercihten bahsedelim. Otomotiv sektöründe piyasaya sürülecek araçlar, menzilleri ve fiyatları hakkında söylentiler genellikle aylar öncesinden dolaşır. Ancak bu sefer XPeng farklı bir yaklaşım benimsedi. Şirket aniden yeni XPeng P7'yi piyasaya sürdü ve fiyatını da açıkladı. Kimse bu kadar hızlı ve büyük bir etkiyle piyasaya çıkacağını tahmin etmemişti. Fiyat açıklanır açıklanmaz halk şaşkına döndü. Elektrikli araçlar her zaman benzinli ve dizel araçlardan daha pahalı olduğundan, çoğu kişi yeni bir elektrikli araç piyasaya sürüldüğünde pahalı olacağını varsayıyordu. Ancak XPeng, P7'nin fiyatını o kadar agresif bir şekilde belirledi ki, insanlar şirketin doğrudan Tesla ve BYD'ye meydan okuduğunu hissetti. Fiyat o kadar yüksekti ki, sıradan insanlar bile, "Ah, bu bizim elimizde," diye haykırdı. İşte en büyük sürpriz buydu. Düşünün, Tesla'lar rüya arabalar olarak kabul ediliyor, ancak fiyatları o kadar yüksek ki çoğu insan sadece hayalini kurabiliyor. Bu arada, BYD son yıllarda elektrikli araç segmentinde büyük bir sıçrama yaptı ve araçları uygun fiyatlı olarak kabul ediliyor. Ancak, XPeng P7'nin fiyatı iki devi de endişelendirdi. Tepkiler sosyal medyada başladı. Bazıları Tesla modellerinin fiyatlarının düşmesi gerektiğini öne sürerken, diğerleri bunun BYD için en büyük tehdit olabileceğini belirtti. Gerçekte, XPeng iyi düşünülmüş bir strateji benimsedi. Şirket, mevcut pazardaki elektrikli araç alıcılarının temel endişelerinin fiyat ve şarj süresi olduğunu anlıyor ve XPeng her iki alanda da beklentileri karşıladı. Fiyat, ortalama bir müşterinin bile artık bir elektrikli araca sahip olmanın mümkün olduğuna inanabileceği kadar iyiydi. Dahası, hızlı şarj teknolojisinin duyurulması bu arabayı daha da özel kıldı. İlk tepkiler, bu şirketin Tesla'nın Model 3, U ve BYD'nin Seal gibi araçlarla doğrudan rekabet etmek istediği yönündeydi. Çünkü XPeng P7 özellik ve teknoloji açısından rakipsiz ve fiyatı onu ciddi bir rakip haline getiriyor. Bu nedenle otomotiv uzmanları, XPeng'in bu sürpriz hamlesinin sadece bir lansman değil, aynı zamanda güçlü bir mesaj olduğuna inanıyor. Çinli üretici artık dünyanın önde gelen elektrikli araç üreticilerine rakip olmaya hazır.
Birçok kişi, XPeng'ın pazar payını hızla ele geçirmek için P7 için yüksek bir fiyat belirlediğini iddia ediyor. Elektrikli araç pazarının büyümesi, şirketler arasındaki rekabetin artmasıyla birlikte geliyor. Yeni bir şirket, Tesla ve BYD gibi devleri fiyat konusunda geride bıraktığında, anında müşteri çekiyor. XPeng bu durumdan faydalandı ve hiç vakit kaybetmeden aniden piyasaya sürdü. XPeng'ın bu sürpriz hamlesi yalnızca müşteriler için iyi bir haber değil, aynı zamanda tüm sektör için bir uyarı niteliğinde. Tesla şimdi fiyatlarını düşürmezse müşterilerinin XPeng'e yönelebileceği gerçeğini göz önünde bulundurmak zorunda kalacak. BYD'nin de uygun fiyatlı elektrikli araçlara yönelik marka imajı doğrudan etkilenebileceği için yeni bir strateji geliştirmesi gerekecek. Şimdi asıl soru, XPeng P7'yi sadece 10 dakikada şarj olabilen bir araba yapan şey nedir? Her şey batarya ve şarj teknolojisine dayanıyor. P7'yi benzersiz kılan şey, 800 V yüksek voltajlı bir platforma sahip olması ve şirketin 5C süperşarj teknolojisini kullanması. Bu teknoloji, akünün çok yüksek akımlarla güvenli bir şekilde şarj edilmesini sağlıyor. Diğer araçlar 400 V'ta çalışırken, XPeng voltajı iki katına çıkararak şarj hızını önemli ölçüde artırdı. Akü konusunda ise iki seçenek mevcut: 74,9 kWh LFP akü ve 92,2 kWh NMC akü. LFP akü daha dayanıklı ve daha uzun ömürlü olma avantajına sahipken, NMC akü daha fazla güç ve daha uzun menzil sunuyor. Ayrıca her iki akü de süper şarjı kolayca kaldırabilecek şekilde tasarlanmış. Şimdi ise bu aracın 10 dakikada ne kadar şarj olabileceği sorusu ortaya çıkıyor. XPeng, P7'nin sadece 10 dakikada yaklaşık 525 kilometre menzile ulaştığını iddia ediyor. Birçok aracın tam şarjla böyle bir menzil sunduğunu düşünün. Böyle bir menzile sadece 10 dakikada ulaşmak dikkat çekici. Ayrıca akünün %10'dan %80'e şarj olması sadece 11 ila 12 dakika sürüyor. Artık elektrikli araç kullanmak uzun şarj molaları anlamına gelmiyor. Tekrar araç kullanmadan önce sadece kısa bir süre beklemeniz gerekiyor. Bu durumun müşteriler için neden rahatlatıcı olduğunu anlamak kolay. Günümüzde elektrikli araç satın almadan önceki en büyük endişe uzun şarj süresi. Uzun mesafelerde şarj istasyonlarında saatler harcamanız gerekiyor. Ancak bir araç sadece 10 dakikada 5000 km'den fazla menzile ulaşabilecek kadar hızlı şarj oluyorsa, elektrikli aracın sürüş deneyimi benzinli veya dizel bir aracınkiyle karşılaştırılabilir hale geliyor.
Yolda kısa bir mola, bir kahve ve hazırsınız. XPeng bu korkuyu gidermek için bu teknolojiyi piyasaya sürdü. Mesele sadece rakamlarla ilgili değil. Müşterilerin elektrikli araç satın alma konusundaki tereddütlerini ortadan kaldırıyor. Tüketiciler şarjın hızlı ve kolay olduğuna ikna olduğunda, elektrikli araçların benimsenmesi hızlanacak. Bu nedenle P7'nin 10 dakikalık şarj teknolojisi sektörde önemli bir varlık olarak kabul ediliyor. XPeng P7'nin temel avantajı, elektrikli araçların artık yalnızca teknolojik birer mücevher olmaktan çıkıp, gerçek hayatta istediğimiz kadar pratik hale gelmesidir. Ve müşterilere en çok hitap eden şey de budur: tasarım ve işlevsellik. XPeng P7'ye ilk bakışta, bunun sıradan bir elektrikli otomobil olmadığı açıkça anlaşılıyor. Görünümü oldukça lüks ve fütüristik. Arkaya doğru kademeli olarak alçalan tavanıyla fastback gövdesi, ona sportif ve aerodinamik bir görünüm kazandırıyor. Üretici ayrıca, yaklaşana kadar dışarıdan görünmeyen gömme kapı kolları da tasarladı. Bu sistem sadece şık görünmekle kalmıyor, aynı zamanda hava akışını da iyileştiriyor. Arkada, hıza bağlı olarak açılan aktif bir spoiler aracı dengeliyor. Ön ve arka kısımlar, gece benzersiz bir kimlik kazandıran LED ışık çubuklarıyla donatılmış. İçeride XPeng, P7'yi gerçekten akıllı hale getirdi. İçeri girdiğinizde, sürücü ve yolcuya doğru döndürülebilen ve eğilebilen büyük 15,6 inç dokunmatik ekranı fark edeceksiniz. Ayrıca segmentinin en büyüğü olarak kabul edilen 87 inçlik Arut Head-Up Display etkileyici. Hız, navigasyon ve sürüş bilgileri doğrudan ön camda görüntülenerek gözlerinizi yoldan ayırmamanızı sağlıyor. Sportif direksiyon simidinde sürüş modlarını kolayca değiştirmek veya farklı özellikleri etkinleştirmek için özel kontrol düğmeleri bulunuyor. Oldukça konforlu koltuklar ısıtmalı, havalandırmalı ve masajlı. Ayrıca özellikle yüksek hızlarda viraj alırken, daha güvenli sürüş için milisaniyeler içinde gövdeye mükemmel uyum sağlayan aktif yan desteklere sahipler. Kabinin en akıllı kısmı yapay zeka asistanı. "Hey, XPeng" diyerek araçla konuşabiliyorsunuz. Klimayı açmanız, camları açmanız, navigasyonu ayarlamanız veya müzik çalmanız gerekip gerekmediği, her şey sesli komutlarla yapılıyor. Telefonunuzun sesli asistanına benziyor, ancak fark aracın tüm sisteminin kontrolünde yatıyor. Sürüş teknolojisi tarafında XPeng, XPIL Drive sistemini kullanıyor. Araçta kameralar, radar ve ultrasonik sensörler dahil olmak üzere 31 sensör bulunuyor. Birlikte aracın etrafındaki her şeyi analiz etmesini sağlayarak sürücünün şerit değiştirmesine, otomatik olarak park etmesine ve otoyolda gezinmesine yardımcı oluyorlar.
XPeng, LiDAR'ı çıkardı ve Tesla'nınkine çok benzeyen, tamamen kamera ve sensörlere dayalı bir görüş sistemiyle değiştirdi. Bu, aracın daha akıllı ve daha doğru kararlar almasını sağlıyor. XPeng'in Turing AI çipi beynine entegre edilmiş. Bu çip o kadar güçlü ki bilgili eğlenceden sürücü yardımına kadar her şeyi kolayca hallediyor. Bu, bugün ne kadar akıllı olursa olsun, şirketin sürekli OTA güncellemeleri sayesinde aracınızın yarın daha da akıllı olacağı anlamına geliyor. Bu, aracınızın bir servise gitmenize gerek kalmadan sürekli olarak güncellendiği anlamına geliyor. Konforun yanı sıra, şirket eğlenceye de güçlü bir şekilde odaklanmış. Dolby Atmos ile uyumlu birinci sınıf bir ses sistemiyle donatılmış. Sürücü koltuğuna özel hoparlörler entegre edilmiş, böylece aramalar veya navigasyon sistemini dinlemek müziği kesintiye uğratmıyor. P7, bu küçük detaylar sayesinde bir lüks hissi veriyor. XPeng P7'nin tasarımı ve özellikleri onu sıradan bir elektrikli otomobilden çok daha fazlası, son teknoloji bir araç haline getiriyor. Dışarıdan bakıldığında fütüristik ve gösterişli bir görünüm sergiliyor. İçerisi ise akıllı ve konforlu, teknolojik olarak da herhangi bir büyük markayla rekabet edebilecek düzeyde. Bu yüzden onu gördüğünüzde, bu sadece bir otomobil değil, gelecekte bizi neyin beklediğinin bir göstergesi, diye düşünüyorsunuz. Tesla ve BYD üzerindeki baskı. XPeng, P7'nin fiyatını ve 10 dakikalık şarj teknolojisini açıkladığında, baskıyı ilk hisseden Tesla oldu. Sebebi ise açık. Tesla otomobilleri elektrikli araç pazarında hala üst sınıf olarak kabul ediliyor, ancak fiyatları o kadar yüksek ki, ortalama bir tüketici onları ancak hayal edebilir. Model 3 ve Model Y gibi otomobiller Çin ve diğer ülkelerde satılıyor, ancak başlangıç fiyatları XPeng P7'den önemli ölçüde daha yüksek. XPeng artık aynı lüks olanakları ve daha hızlı şarj teknolojisini daha düşük bir fiyata sunduğundan, bazıları Tesla'nın fiyatlandırma stratejisini yeniden değerlendirmek zorunda kalacağından endişe etmeye başlıyor. Çünkü Tesla yüksek fiyat konumlandırmasını sürdürürse, müşteriler giderek daha uygun fiyatlı ve daha akıllı seçeneklere yönelebilir. Tesla'nın karşılaştığı ikinci zorluk, şarj ağı ve pil teknolojisi Çin gibi pazarlarda dünya lideri olmaya devam ederken, kamuoyunun artık XPeng ve BYD gibi markaların benzer özellikleri daha düşük fiyatlarla sunduğunu görmesidir. Tesla, XPeng P7 sadece 10 dakikada yüzlerce kilometre menzil sunabildiğinde, araçlarının neden bu kadar pahalı olduğunu ve şarj edilmesinin neden bu kadar uzun sürdüğünü açıklamak zorunda.
Şimdi BYD'den bahsedelim. Bıçak pil teknolojisi sayesinde BYD, son yıllarda elektrikli araç pazarında büyük bir etki yarattı. Bu pil yalnızca daha güvenli olmakla kalmıyor, aynı zamanda mükemmel pil ömrü ve olağanüstü performans sunuyor. BYD, pilden aracın kendisine kadar her şeyi üretme konusunda uzmandır. Bu nedenle araçları her zaman rekabetçi fiyatlı olmuştur. Ancak XPeng'in P7'si, BYD için doğrudan bir meydan okuma niteliğindedir. BYD pil pazarına liderlik ederken, XPeng şarj hızları ve premium özellikler konusunda BYD'ye sert bir rekabet getirdi. Şimdi soru, XPeng'un 10 dakikalık bir şarj çözümü sunup sunamayacağıdır. BYD'nin yarışta kalabilmek için yeni teknolojiler sunması gerekecek. Aksi takdirde müşteriler yalnızca pil gücüne değil, aynı zamanda şarj hızına ve akıllı özelliklere de odaklanmaya başlayacak. Günümüzde müşterilerin yalnızca bir araba satın almadığı, aynı zamanda genel deneyime de odaklandığı doğru: tasarım, teknoloji, menzil, şarj süresi ve en önemlisi fiyat. Tesla ve BYD üzerindeki baskı, XPeng'in yalnızca Çin'i hedeflememesi nedeniyle arttı. Şirket ayrıca Avrupa ve Asya pazarlarına da açılıyor. Tesla'nın fiyatları orada çok yüksekse veya BYD hızlı şarj teknolojisi sunmazsa, XPeng kolayca pazar payını alabilir. Şimdiki büyük soru, Tesla ve BYD'nin stratejilerini değiştirmek zorunda kalıp kalmayacakları. Tesla'nın iki seçeneği var: ya fiyatları düşürmek için modellerini daha da yerelleştirir ya da XPeng gibi şirketlerle rekabet edebilmek için yeni pil ve şarj teknolojileri sunar. Aynı zamanda BYD'nin yalnızca pil gücüne değil, aynı zamanda ultra hızlı şarja ve premium özelliklerinin küresel pazar üzerindeki etkisine de odaklanması gerekecek. XPeng P7 gibi bir otomobilin piyasaya sürülmesinin yalnızca Çin'de değil, Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri gibi büyük pazarlarda da yaratabileceği etkiyi hayal edin. Dünya çapında elektrikli araçlardan bahsedildiğinde akla ilk gelen isim Tesla olmaya devam ediyor. Avrupa'da Tesla Model 3 ve Model Y en çok satan elektrikli araçlar arasında. BYD Çin'e hakim. Ancak XPeng, Çin dışındaki varlığını yavaş yavaş genişletmeye başlıyor. Şirket, araçlarını Norveç gibi Avrupa ülkelerinde satıyor ve olumlu eleştiriler aldı. Avrupalı müşteriler genellikle lüks ve akıllı özelliklere değer veriyor ve XPeng P7 ikisini de birleştiriyor. Fütüristik tasarımı, premium iç mekanı ve 10 dakikalık şarj teknolojisi Avrupa'da büyük bir çekim merkezi olabilir. Avrupa'nın şarj ağı Tesla'nınki kadar verimli olmasa da, çevre yeşil enerji ve elektrikli araçlar için oldukça elverişli. Bu bağlamda bir otomobil hızlı şarj oluyorsa ve uzun menzil sunuyorsa, tüketiciler tereddüt etmeden ona yönelebilir.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ise en popüler marka Tesla. Elon Musk'ın ismi başlı başına bir marka. Ancak orada bile elektrikli araçların fiyatı ve şarj süresiyle ilgili artan bir memnuniyetsizlik var. XPeng P7, bu fiyat ve şarj teknolojisiyle Amerika Birleşik Devletleri'ne gelirse, Tesla için doğrudan bir tehdit oluşturacaktır. XPeng'ın şu anda Amerikan pazarında doğrudan bir varlığı olmasa da, şirket küresel genişlemeye odaklandığını belirtti. Aslında Çin artık elektrikli araç savaşına giren tek ülke değil. BYD, Tesla, NIO, Li Auto ve şimdi de XPeng, küresel pazardan pay almak için yarışıyor. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketiciler, araçları yüksek kaliteli ve teknolojik olarak gelişmiş özellikler sunduğu sürece yeni markaları denemeye hızlı davranıyorlar. P7'nin paketi, fiyat, özellikler ve teknoloji arasında akıllı bir denge kuruyor ve muhtemelen herhangi bir uluslararası pazara hitap edecek. Müşteri XPeng'ın hem bir teknoloji şirketi hem de bir otomobil üreticisi olarak konumlandırılması ona belirgin bir avantaj sağlıyor. Tescilli yapay zeka çipleri, XPLT sürücü destek sistemi ve akıllı bağlantılı özellikleri onu diğer üreticilerden ayırıyor. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri gibi Tesla'nın otopilot ve akıllı sistemlerine alışkın pazarlarda, XPeng P7 ilgi uyandırabilir. Tesla deneyimini yarı fiyatına yaşayabiliyorsanız, neden denemiyorsunuz? Sonuç olarak, birçok otomotiv uzmanı XPeng'ı küresel ev yarışında zayıf taraf olarak görüyor. Yavaş yavaş öne çıkan ve aniden sürpriz yaratan bir şirket. Şu anda Tesla ve BYD en iyi markalar olarak kabul ediliyor. Ancak XPeng P7 gibi modellerle her şey değişebilir. Tüketici açısından bakıldığında, Avrupalılar ve Amerikalılar artık elektrikli araçlardan ödün vermek istemiyor. Lüks, kolay şarj ve uygun fiyat arıyorlar. XPeng P7 bu üç kriteri de karşılıyor. Bu nedenle etkisi önümüzdeki yıllarda sadece Çin ile sınırlı kalmayacak, dünya çapında hissedilecek. Bir müşteri yeni bir araç aldığında ilk sorusu, aracın ne gibi avantajlar sunduğu oluyor. XPeng P7 bu soruyu çok basit bir şekilde yanıtladı. Temel avantajı, şarj etme endişesini ortadan kaldırması. Şimdiye kadar, bir elektrikli araç satın almadan önce en büyük endişe, yolculuk uzun sürerse ne olacağı, şarj istasyonu bulup bulamayacakları ve bulsalar bile akünün şarj olmasının ne kadar süreceğiydi. Ancak XPeng bu korkuyu neredeyse tamamen ortadan kaldırdı. 10 dakikalık şarj, uzun mesafeleri rahatça kat etmek için yeterli menzil sağlıyorsa, şarj artık büyük bir engel değil. Bu değişiklik, müşterilere elektrikli araçların yalnızca şehir içi kısa yolculuklar için değil, aynı zamanda daha uzun yolculuklar için de güvenilir olduğunu hatırlatıyor.
Bakım ve yakıt tasarrufu da bir diğer avantaj. Elektrikli araçlar, daha az parça sayesinde daha az yağ değişimi gerektiriyor ve motor bakımına daha az para harcanıyor. Benzin ve dizel fiyatlarının artmasıyla birlikte, elektrikli araç kullanmak finansal durumunuz üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Hızlı şarj ve uzun menzil özellikleriyle XPeng P7 gibi modeller, uzun vadede önemli ölçüde daha düşük maliyetler sunuyor. Bu nedenle müşteriler bunları bir yatırım olarak görüyor. Üçüncüsü, P7 pahalı ama aynı zamanda uygun fiyatlı. Düşük maliyetli bir aracın sofistike ve lüks özelliklerden yoksun olduğu sıklıkla yanlış bir inanıştır. Öte yandan XPeng bu yanılgıyı çürüttü. Tasarımı lüks bir Avrupa markasıyla yarışıyor ve iç mekanı, daha pahalı araçlara özgü özelliklerle kesinlikle yüksek teknolojiye sahip. Bu, müşterilere lüks ve zekanın tüm avantajlarından yararlanırken, uygun fiyatlı bir elektrikli araç sunuyor. Bu denge, onu diğer üreticilerden ayırıyor. XPeng P7, bugün sadece bir otomobil değil, geleceğe yönelik. Elektrikli araç sektörü için güçlü bir sinyal. Başarılı olursa, tüm sektörün gidişatını değiştirme potansiyeline sahip. Tesla, uzun zamandır elektrikli araç sektörünün lideri olarak kabul ediliyor. Araçları, dünya çapında birçok ülkede en çok satan elektrikli araçlar arasında. Ancak P7 gibi araçlar, pazarın artık yalnızca Tesla'nın hakimiyetinde olmadığını gösteriyor. Tüketiciler aynı performansı gösteren daha ucuz alternatifler aradıkça, Tesla'nın liderliği giderek azalabilir. BYD gibi şirketler pazarda zaten köklü bir yere sahip ve batarya teknolojileri dünya lideri olarak kabul ediliyor. Ancak XPeng'ın şarj teknolojisini ve akıllı özellikleri entegre etme hızı, BYD için bir zorluk da oluşturuyor. BYD, yeni araçlarına daha hızlı şarj ve premium özellikler entegre etmek zorunda kalabilir. Gelecek, elektrikli araç pazarının bir daha asla eskisi gibi olmayacağını gösteriyor. Birkaç yıl önce müşterilerin çok az seçeneği vardı: pahalı Tesla'lar veya giriş seviyesi elektrikli araçlar. Ancak bugün, XPeng P7 gibi araçlar mutlu bir orta yol sunuyor: düşük maliyet, gelişmiş özellikler ve yüksek güvenilirlik. Bu model küresel bir başarıya ulaşırsa, diğer şirketler stratejilerini ayarlamak zorunda kalacak. Müşteriler için avantajlar ortada: şarjla ilgili stres yok, daha düşük bütçe, kolay bakım ve premium bir deneyim. Ancak asıl etki tüm sektörde hissedilecek. Önümüzdeki yıllarda bu araç, elektrikli araçların sadece zenginler için bir lüks olmadığını, aynı zamanda sıradan insanlar için günlük yaşamın bir parçası olabileceğini de kanıtlayabilir. Ve eğer bu gerçekleşirse, Tesla ve BYD gibi şirketler bile XPeng gibi yeni bir oyuncunun ciddi bir tehdit oluşturduğunu kabul etmek zorunda kalacak.
Öyleyse soru şu: XPeng P7 gerçekten elektrikli araç sektöründe önemli bir oyuncu mu olacak, yoksa zamanla unutulacak bir pazarlama taktiği mi? Özelliklerini, şarj hızını ve fiyatını gördünüz. Kulağa etkileyici geliyor, ancak asıl karar pazara ve müşterilere bağlı olacak. Sizce bu araç Tesla ve BYD gibi devlerle rekabet edebilir mi? Düşüncelerinizi paylaşın ve bu tür gelişmelerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olun ve ilk öğrenenlerden olun.